Özvatan'da bayramın dördüncüsü Cuma günü. Cuma namazından sonra e, mahallemizin en eski muhtarlarından Hüseyin Kahraman, onun evinin oradayız. Ve torunu Murat Kahraman'ın oğlu Berat'ı asker edeceğiz inşallah. Vatani görevine göndereceğiz. Namazdan sonra da bu haneye intikal ettik. Baba Murat Kahraman burada bekliyor. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, buyurun.
Hoş bulduk Murat'ım. Ee, sanırım Berat askere gidiyor. Onun için de bir yemek düzenliyorsunuz. Allah kabul etsin diyorum.
Amin cümlemize.
İçeriye de şöyle bir bakalım.
Şöyle buyurun abi.
Evet, şuradan giriyoruz. Gördüğünüz gibi masalar kurulmuş. Arkadaşlarımız ikram edilen yemeklerden tadıyorlar, alıyorlar. Bakalım daha başka yerde birileri var mı?
Yukarıda damda var gençler, onlar çekiyor.
Evet, burada e, hizmetler devam ediyor. Allah kabul etsin.
Alaaddin abi, gençler var yukarıda.
Şuradan evet bu tarafa doğru gidiyoruz. Burada da bölüm bölüm masalar kurulmuş. Bakalım. Burada da hizmet devam ediyor. Çalışmalar devam ediyor. Kahraman ailesinin vermiş olduğu bu pilavı Allah kabul etsin. Yiğidimizi de Allah tırnağına taş değdirmesin. Vatan, vatani görevini yapsın ve sağlıklı bir şekilde ailesine dönsün inşallah. Evet, buradan şöyle görüntüler verelim size. Birazdan biz de bu pilavdan tadacağız. Bir de yukarı bakalım. Şöyle yavaş yavaş yukarı doğru ilerliyoruz. Afiyet olsun gençler. Evet, burada da gençlerimiz pilavlarını yiyorlar. Daha gelecekler olan var. Şuradan biraz daha aşağı görüntüleyelim. Şöyle. Tekrar aşağı iniyoruz.
Orada da tepsi.
Asker nerede? Askeri görelim.
Şuraya getir, şuraya getir asker.
Pınambarı.
Müsaade.
Mise gitme.
Siye Miriye.
Miryemi. Ee, e,
Yeke Nusen, Yalın.
Tarı Miryemi.
Nikisine.
Buradan e, Arnavutlara da mesaj vereceğiz. E, Arnavutça konuştuk biraz. Torun Berat, e, e, babaannesi Fatma Kahraman. Açtı.
E, açtı açtı.
Direkt. Evet, doğru söyledim. Allah kavuştursun ablacığım.
Amin, amin cümle.
Güle güle gitsin, güle güle gelsin.
Amin, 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 amin.
Ayağına taş değmesin inşallah.
Hepsi cümlenin yavrularına olsun.
Evet, kardeş yardım ediyor Hüseyin. Dedelerin ismini taşıyan Hüseyin'imiz burada bak, canı gönülden çalışıyor abisinin pilavında, inşallah onunki de nasip olur. Özvatan dördüncü günden aktaracaklarımız diyeceğiz ama kapatmadan önce mesafe kurallarına uyalım lütfen. Yine korona salgın yayılmaya başladı. Mesafeleri lütfen koruyalım, aralıklı oturalım. Tokalaşmalar yapmayalım. Biliyoruz ki canı gönülden sarılmak istiyoruz insanlar ama ona gene ara verelim ki kış sezonunda yasaklar hemen başlamasın. Bunu da dikkate alırsak seviniriz. Özvatanlar hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan, hoşça kalın.